İyi bayramlar.
İyi bayramlar Derin. Merhaba.
Merhaba. Şimdi ben size lol bebek öğreteceğim.
Sen bize lol bebek öğreteceksin. Nasılsın?
İyiyim.
Bayramın nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Güzel geçiyor mu?
Bakın çantası.
Aa, dur bekle, hemen başladın sen de ya. O ne?
Çantası.
Lol bebeğin çantası mı?
Evet.
Aa, çok güzel.
Ama başka şey yok.
Nasıl başka bir şeyi yok?
Sadece bunları var.
Şimdi bak neleri var biliyor musun? Bak gösterelim burada. Bakın bu bizim lol bebeğimiz. Bu aslında neydi?
Evet.
Tüylüydü değil mi Derin?
Evet ama tüyle geçti.
Biz bunu suya koyduk. Bunun tüyleri döküldü. Değil mi?
Evet ama çünkü anne renk değiştirecek, o yüzden tüyle.
Renk değiştirdi.
Evet.
Evet anneciğim. Ondan sonra tüyleri döküldü.
O yüzden.
Suda bekletince tüyleri döküldü ve böyle oldu.
Evet.
Şimdi burada
Ama lol bebeğe dönüştü.
lol bebeğe dönüştü.
Evet.
Evet.
Ama köpek gibi.
Köpek gibi. Köpek. Lol köpek.
Ama kedi gibi aslında.
Lol köpek değil mi?
Ama kedi gibi.
Kedi, köpek, köpeğe daha çok benziyor sanki. Kedi gibi değil gibi ama bilemedim.
Ben de bilemedim.
<laughs> Şimdi bunun içinde, bu kutunun içinde böyle evi çıktı. Gözlüğü çıktı lol bebeğin. Bir de çantası.
Evet. Ama
Çantasını getir koyalım içine.
hangisini?
Lol bebeği içine koyalım çantasının.
Bak nasıl görünüyor biliyor musun? Böyle.
Aa, o işte lol bebeğin çantası sanırım.
Evet korkuyorum ama hayır uyumuyor.
Onun içinde uyuyor değil mi? Yana.
Sadece yatağı nerede biliyor musun bak?
Ha, biliyorum.
Nerede biliyor musun? Da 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 da.
Ha, o onun yatağı mı?
Evet. O yüzden köpeklerden korkuyor ya, böyle saklanıyor işte bak.
Anladım. Öyle mi?
Böyle.
Ha, saklanıyor çantasında, anladım. Gözlüğünü de tak bakayım. Gözlüğüyle nasıl oluyor?
Ama takamıyorum ben.
Takamıyor musun? Neden?
Takamamıştım.
Bakalım. Ver bakayım bana bir. E işte taktın.
Bak. Ama baksana açılıyor.
E canım öyle. Aa, düştü. Bir saniye. Ver bakayım bana bir.
Evet düştü.
Şöyle yapalım. Böyle oluyor. Çok kapanmıyor sanki. Böyle yarım kalıyor.
Sanki bak.
<laughs> Güneş gözüne gelmesin diye.
Ama böyle
Tacın da çok güzelmiş bu arada.
Evet.
Prenses gibi olmuşsun.
Ama annemin odasında gibi aldım.
Ah, annenin odasından aldın.
Evet sizin
Yani benim odam.
anne evet senin için. Anne sen buradasın, buradasın. Telefonumun içindesin.
Ben telefonun içinde miyim?
Evet.
<laughs> Merhaba.
Anne buldum.
<laughs>
Ama çıktı.
Şimdi biz lol bebeğimizi bunda uyutuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet ama o.
Bu bunun evi gibi aynı.
Evet ama kapısı bu arada.
Evet, o da kapısı.
Evet ama burada kapı var.
O baş... Evet, lol bebeğimizin evi de bu. Burada yaşıyor lol bebeğimiz, değil mi Derin?
Evet ama burada komşular var.
Komşuları mı var?
Evet.
Lol bebeğin komşuları mı var orada?
Evet.
Aa, kimmiş onlar ya?
Bak göstereyim komşuları onları.
Öyle mi?
Burada kapısı var.
Hı.
Pencere gibi. Bak böyle.
Aa, içinden bir şey düştü. Aa, fotoğraf çeken kız.
Bu. Hayır bu fotoğraf çekmiyor. Sakacıktan bir komşulu.
Ha, şakacıktan komşusu olmuş.
Evet.
Anladım.
Onlar çünkü öyle.
Öyle mi?
Evet öyle.
<laughs>
Burada yaşıyorlar tabii.
Öyle mi?
Ama bak nasıl evine girecek.
Nasıl girecek?
Bak kuşu da. Bak onun kanatları var. Saç kanatları.
Aa.
Bak nasıl uçacak.
Ay, takip edemedim. Aa! Nasıl uçtu ya?
Ama bak bir de kim çıkıyor.
Kim çık?
Bak.
Aa, çıkamadı. <laughs>
Çıkacak şimdi. Olur.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Ay çıkıyor. Elime geliyor. Elime geliyor. Elime geliyor. Ay.
Aa, başka biri çıktı. İnanamıyorum.
Bu da komşusu.
O da mı lol bebeğinin komşusu?
Evet.
Ay, inanmıyorum Derin.
Ama bak saçını ne yaptı?
Ay, ne yaptın çocuğun saçını ya?
Delirdi, delirdi bu. Delirdi.
Delirdi mi?
Aha.
Neden?
Saçını böyle yapıyor.
Saçından mı sıkılmış?
Düştü.
<laughs>
Ama bak bu da nasıl gidecek?
Hı.
Bak.
Aa Derin, lol bebeğimizi partiye götürüyorduk ya. Nerede parti şeyin? Araban, parti araban. Burada.
Evet senin yanında anne.
Biz lol bebeği partiye götürüyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet. Ha, aa bu.
Evet.
Bunda bir şey. Dur bir arkadaş bulacağım şuradan.
Ha, arkadaş bulacaksın, anladım.
Bir en güzel arkadaş buluyor. Saçları en güzel olan.
Aa, anladım.
Geliyor. Geliyor.
Bekliyoruz.
Eli gözüktü. Ve kurtarıyor.
Aa, Ayşe bebeği.
Ayşe.
Partiye mi gidiyor lol bebekle?
Evet.
Aa.
Bu bunun annesi. Çünkü bakın bu ne yapıyor? Bak dans dans yapıyor. Sonra altıma.
Aa, neden sıkıştırdın bebeği şimdi?
Kendisi yapıyor bu.
Şımarık dans ediyor.
Evet de böyle bak. Böyle.
<laughs>
<laughs> Altında geziyor tam. Tam
Ayağının altında geziyor.
dışarıda da böyle geziyor bak.
Şımarıkmış biraz.
Dışarıda nasıl gezdi bugün biliyor musun?
Aa, dışarıda öyle gezilir mi? Çok ayıp ama.
Ama bak nasıl gezdi biliyor musun?
Ha.
Bak.
Ayaklarını bırakmıyor mu senin? Bacaklarından mı tutuyor hep?
Evet ama bak nasıl tutuyor biliyor musun? Bak. Böyle.
Ay beni bırakma, beni bırakma mı diyor.
Bir bana.
<laughs> Şimdi hadi bakalım.
Evet.
Lol bebeğini koy arabaya. Koy bakalım. Aç onu da.
Bak şimdi. Tamam aşağı. Açayım.
Ve parti zamanı. Wow!
Işığı.
Odanın ışığını da kapat. Odanın ışığını da kapat.
Ne?
Odanın ışığını kapat.
Ne yanıyor?
Lambayı kapat.
Bu mu?
Evet anneciğim. Heh. <laughs> Woo! Lol bebeğini de götürecekti öyle partiye. Lol bebeği partiye götürüyoruz. Koy anneciğim. Aa, koydu. O da gidiyor. <laughs> Şimdi partiye gitti işte hepsi.
Eğlendim. Ama bu mutlu oluyor, mutlu.
Ha, Ayşe mutlu mu oluyor şu an?
Ama kucağında dans etme. Evet. Mutlu oluyor.
Ha, anladım.
Partiden.
Partiden mutlu mu oluyor?
Evet bak. Ay.
Ne oldu?
Bak altı çeviriyor.
Aa, orada da yere koy da dönsün.
Ama böyle daha da güzel. Işık tutuyor.
<laughs> Evet, Derin, Ayşe Bebek ve Lol Bebek partide.
Dur. Dur.
<laughs> Bayram partisi.
Partide şu an. Şu an partide.
Evet.
Evet.
Ayşe mutlu mu? Sanki mutlu değil gibi ama.
Ama bak gülüyor gülüyor.
Gülüyor mu?
Aha.
Tamam, süper. Bravo size.
Sana da tutayım anne.
Ay, her yer rengarenk oldu.
Evet. Bak.
Evet.
Bak anne.
Çok güzel oldu duvarlar.
Ne? Bak tavana bak.
Wow, harika oldu.
<laughs> Dur. Dur. Şunu çıkartayım. Çıkartayım olmuyor.
Heh.
Bakın. La la. La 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 la.
<laughs>
Ama bakın ne oluyor parmağı koyacaksın.
Ama oraya parmağını koyarsan tabii ki durur.
Ey, bak. Hadi yukarı.
Evet, çok güzel oluyor.
Hadi tavana bak.
Evet.
Ne?
Evet, Derin ve Lol Bebek partide. <laughs> Kalk. Çok eğleniyorlar.
Ne?
Bravo size. Harika dans ediyorsunuz çocuklar.
Ama yere koyduk.
Evet, koy bir de yere koy. Wow, çok güzel dönüyor. Bravo sana. Evet. Dans zamanı.
Aa, Ayşe. Ayşe dans.
Ayşe'sini de unut. Unutmaz Ayşe'sini de. Dans zamanı. Bravo. Bravo size. Çok güzel dans ediyorsunuz.
Ama ben onu dans ederim.
Tamam. Harikasınız çocuklar. Süper dans ediyorsunuz.
Komşu. Komşu.
Komşu da mı gel? Ha, komşu evde mi? Komşu şikayet ederse ne olacak? <laughs> Süpersin. Şimdi kapatalım mı artık? Biz dans etmeye devam edelim, olur mu?
Olur.
O zaman ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Hoşça kalın.